Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jumping Jack isimli uyuz bir oyun oynayacağız. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz Only Up vardı ya, parkur yapma oyunu. Onun şey versiyonu. Böyle değişik bir şeyli versiyonu. Ha, bu daha hızlı gidebiliyor muyum? Böyle buradan çıkacağız zannedersem. Hadi macera başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kanser olma başladı. Bakalım nereye kadar çıkabileceğim. Ve nereye kadar çıktıktan sonra buradan mı gideceğiz diye bir hemen kontrol. Orası daha zor, burası daha kolay gibi gözüküyor. O yüzden bu taraftan gitmeyi seçiyorum. beş yüz kere zıpladım mı? Şu an ben beş yüz kere zıpladım mı lan gerçekten? Ee, ilk birinci düşme. Hadi buyur bakalım. Aa, buraya da çıktım direkt. Tamam, bence çözdüm. Bence çözdüm. Tamam, güzel. Güzel. Çok güzel. Çok iyi ilerliyorum bence şu an. Tamam, buradan ne yapacağız? O, o. Tamam, oraya, şuraya çıksam aynen. Daha mantıklı oluyor. Çatıya direkt. Heh. Çatı direkt mantıklı oldu. Nereye gideceğimizi gördük en azından. Abi çık işte ya. Heh. Beni şey yapmayın. Heh. Geleyim abi şöyle. Hadi bakayım. Buradan hop atlar mıyım? Atladım. Güzel. Buradan da buraya atladım. Güzel. Ya senin... Şimdi bak. Birincisi bir atlıyorsun bir atlamıyorsun. Onu ben nereden bileceğim? Ben kahin miyim? Doğru değil ya bu kadar. Oğlum orada nasıl geldim lan buraya kadar hızlıca? Demin gelemiyordum he. Arkadaşlar doğuştan yetenek olabilir bende. Ama insan işte şey yapıyorlar. Sinirlendiriyorlar yoksa bence zor değil. Bu arada orada da bir yer var ya. He, orada bir yere çıkmıyor galiba. Uç. Bak işte çıkmıyor. Ondan sonra ondan sonra Metehan delirdi. Ben çıkacağına inanmadım. Space bastım o yüzden. Tamam, güzel. Oh. Lan güzel de buradan gideceğiz değil mi? Muhtemelen. Başka yeri yok. Hadi bakalım. Oh. Koşmuyor ya şu an, nasıl uyuz oldum oyuna. Şu an bile sinir oldum ya. Ya bir oyun durduğu yerde sinir edebilir mi insan? Ediyormuş. Ediyormuş. Hı. Hı. Aman bakayım. Güzel. Sesi çok yüksek gelmesin bu yavşağın. Kıstım ama yine yüksek geliyor. Of, sinirlerim nasıl bozuldu ya. Zaten bundan önce bir video çekmeye çalıştım. Olmadı.
Allah'ım kafayı çıldıracağım ya. Bundan önce de G T A'ya girdim. G T A hala on yıl önceki problemler devam ediyor oyunda. Yıl oldu iki bin yirmi beş. Hala amına koyayım online'da bir sunucuya giriyorsun. Sunucudan bağlantı kopuyor falan filan mevzuları oluyor diye o videoyu iptal ettim. Ee, yoksa çok güzel bir video vardı kafamda ama yani sinirlendim ya, yapacak bir şey yok. Bir on dakika falan daha oynarsam on dakika içerisinde hmm, hedefim yüz elli metre olsun. yüz, yüz altmış metre olsun. yüz altmış metre. Bence güzel bir hedef arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın, güzel bir hedef. Ananı ya malım ya malım ben.
Evet, malım Tuğba.
Ha direkt mesela atladıktan sonra yere temas ettiği anda direkt kendini ileri atıyor. İşte bu mekanik olmak, gördünüz mü? Ondan bahsetmiştim size. Keşke bunda da trambolin tarzı şeyler olsaydı ya. Direkt böyle belli seviyelere hızlı bir şekilde çıkabilseydin. Bu dakika oradan oraya atlayabilir miyim? Oradan oraya atlasam oradan oraya... Lan şimdi atlamaz falan, dur. Bir daha zaman kaybı <laughs> yaşamayalım. Ya atlamazsa? Atlamazmış baksana, çok uzak abi oradan oraya. İnanılmaz uzak bak. Bence atlamaz ya oradan oraya. Bura bayağı zor bir yer ya. Bana niyeyse bura... Abi. Orayla oranın ne mesela? Acaba geçer miyim ya? Ulan nasıl da merak ediyorum da. Videonun sonunda düşersem böyle çok farklı bir yerden düşersem orada deneyeceğim. Çünkü artık muhtemelen sabrım kalmaz daha oynamaya oyunu. O zaman deneyeceğim. Hadi hadi be eşek oğlu eşek haydi. Geliyoruz. Bak. Güzel, güzel, güzel. Şu an yetmiş üç metredeyim. Güzel, çok iyi. Yoh, düşüyordum az daha, az daha düşüyordum var ya, delirdim, fıttırdım. Oy. Güzel güzel. doksan metreye ulaştık. yüz elli demiştim. Hadi bakalım yüz elli hedefini tamamlamak istiyorum ya. Yüz- Tamamlarsam çok güzel olur ya. Çok güzel olur. Hadi. Hmm, hadi çıktım. Güzel. Güzel haydi. Haydi. Oh yüz üç, yüz dört. Güzel ya, öğreniyoruz öğreniyoruz. Hadi bakayım hadi. Bak artık her yeri garantiye almak için space'e zıplıyor. Sıkıntı olmasın diye bak. Korkuyorum. Buraya buradan düşemem. yüz yirmiye geldim. Ulan yüz, yüz elli acaba az bir hedef mi söyledim kendime ya? Neredeyim lan?
Bir dakika. Neredeyim ben şu anda? Abi düştüm ama nereye düştüm ben? E burada böyle bir yer yok ki. Aa dur lan dur dur. Aynen. Galiba. Arkadaşlar farklı bir yere düştüm ben. Ey güzel, burada da böyle bir yer mi var diyeceğim. Zannedersem oraya çıkmaz ya. Evet, bu yolu geri atlayacağım herhalde. Buraya da... Nasıl olacak? Abi ya çok güzel gidiyordum ya. O oraya boşluğu koyan, onu düşünen yapımcıyı sikeyim. Ben buradan da aşağı atlamak istemiyorum ya. Dur bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Oradan da arkadaşlar o şeyi deneyeceğim ve videoyu kapatacağım. O şeyi deneyeceğim. Oradan geçip ilerlersem ilerleyeceğim. İlerlemezsem videoyu kapatacağım. Benden bu kadar. Yüz yirmi yüz otuzu galiba gördüm, hatırlamıyorum tam. E, ama olsun, yüz elliye yaklaştık bence. Ulan daha burayı geçemiyorum ben. Bu oyunun nasıl tepesini göreceğim ya. Bu oyunun bir finali var mı lan acaba? Vallahi merak da ettim ha şimdiden. Ora- orayı denemeden bu videoyu kapatmak istemiyorum abi. Orayı deneyeceğim, bu videoyu kapatacağım. İlerle, ilerle. İlerle ulan ilerle. Nereyi deneyecektim ben? O trenli yer değil mi? Burayı da geçeyim. Buradan belliydi bu oyunun ne kadar uyuz olabileceği de. Ben bir ihtimal dedim belki geçeriz. Evet. Arkadaşlar bir videomuz daha buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.